Herkese selam dostlar, ben Vasfi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, tam dört gün önce video paylaşmışım. Ondan sonrasında sizlerle buluşamadık, bir video atamadım. Çünkü işim gereği şehir dışına çıkmıştım ve ciddi yoğunluğum vardı. Sizlere zaman ayıramadım, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Şimdi dostlar, bir katıl üyelerimizden bir arkadaşımız, bir kardeşimiz bir tane hisse senedi sormuştu. Görüş ve düşüncelerimi sormuştu. Hisseyi incelerken de oldukça güzel verilere sahip olduğunu fark ettim. Ve burada kanalımda sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda bu arkadaşımıza da yine Hasan Bey'e de e, görüşlerimi paylaşmış olacağım. O da videoyu izleyecektir mutlaka. Şimdi dostlar, e, Tekfen Holding hissenin fiyatı otuz yedi lira otuz sekiz kuruş. Piyasa değeri defter değeri bir nokta otuz üç, F K'sı fiyat kazanç oranı ise üç nokta doksan sekiz. Şimdi şirkete baktığımızda sermayesi üç yüz yetmiş milyon fakat üç milyar dört yüz yetmiş üç milyon kar etmiş. Ee, en son dönem net karına baktığımızda bunu görüyoruz. Öz sermayesi on milyar dört yüz yirmi dokuz milyon, oldukça güçlü bir öz sermayeye sahip. Aracı kurum tahminlerine baktığımızda bu hisse senedi için altmış üç lira en yüksek e, fiyat tahmininde bulunmuşlar dostlar. E, ben de değerleme hesabı yaptığımda aşağı yukarı altmış altmış beş lira e, bantlarını görebileceğini düşünüyorum dostlar. Bu şekilde bir sonuca ulaştım. Son bir yıllık verilerine baktığımızda şirketin satışlarda yüzde seksen dokuz, brüt karlarında yüzde yüz seksen iki, esas faaliyet karı mesela iki bin yirmi bir on ikinci ayda eksi dört yüz yetmiş sekiz milyonmuş. iki bin yirmi iki on ikinci ayda ise iki milyar üç yüz elli milyona çıktığını görüyoruz. Oldukça güzel bir şekilde esas faaliyetlerinde ciddi bir artış olmuş şirketimizin. E, biliyorsunuz esas faaliyet karları güzel. Bir de buradaki gibi üç yüz yetmiş milyon sermaye ile üç milyar dört yüz yetmiş üç milyon sermayesinin on katından daha fazla kar etmiş şirketleri ben çok seviyorum. Şimdi borsada düşüşler olduğu zaman karamsarlık hakim oluyor. Hemen e, bahaneler ortaya çıkıyor. İşte e, altın çok yükseliyor, millet e, borsasını satıyor, hisselerini satıyor, altına geçiş yapıyor. İşte borsanın devri kapandı gibi gibi böyle konuşmalar oluyor. İşte alın size mükemmel bir hisse senedi. Bugünden yarına fikrimi paylaşmıyorum dostlar. Yani bir yıllık süre içerisinde bir yıllık yatırımın sonucunda bu şirketin gerçekten çok güzel kazandırabileceğini düşünüyorum.
E, temettü ödemelerine baktığımda şirketin düzenli bir şekilde uzun yıllardır temettü ödediğini görüyorum. Bu yıl içinde iki taksitte dördüncü ayda ve beşinci ayda bir lira kırk kuruş gibi, toplamda iki lira seksen kuruş gibi bir temettü ödemesi yapacaklarını gördüm, açıkladıklarını gördüm. E zaten dediğim gibi düzenli bir şekilde temettü ödemeleri yapıyor. Şirket de oldukça güzel. E, elli beş liralardan sanırım bu seviyelere düşmüş. E, düşüşlerden nasibini almış. Ama bu kadar iyi verilerine rağmen işte düşen şirketlerde e, piyasanın e, işleyiş şekline bağlayabiliriz bir tek bu düşüşleri. Çünkü bu hisse senedinin düşmemesi gerekirdi. Birçok hissemizde olduğu gibi şirketler mükemmel bir şekilde kar ediyorken düşmeleri biraz anlamsız oluyor ama borsanın da bir işleyiş şekli var. E, borsa sadece işte temel teknik verilere göre hareket etmiyor. Aslında burada fiyatları bir nevi büyük fonlar, işte yatırım şirketleri ve küçük oyuncular da dahil olmak üzere tüm oyuncuların e, alım satım hareketleri borsadaki iniş ve çıkışları tayin ediyor dostlar. E, şirket dediğim gibi mükemmel olmasına rağmen düşmüş ve e, güzel de bir alım seviyesinde olduğunu düşünüyorum. E, dediğim gibi esas faaliyet karında özellikle e, ciddi artış olmuş. Eksi dört yüz yetmiş sekiz milyondan iki milyar üç yüz elli milyona son bir yılda esas faaliyetlerindeki karı yükselmiş. FAVÖK'te yüzde iki yüz seksen dört, net dönem karında ise yüzde üç yüz on dört artış olmuş son bir yıl içerisinde. Şimdi son çeyrek bilançosunun kısaca bir özetinden bahsedeyim. Son çeyrek bilançoda dönem varlıklarında yüzde dört bir azalma olmuş. Nakit ve nakit benzeri varlıklarında azalma olmuş. Bunun da sebebini şimdi ilerlediğimizde göreceğiz. Mesela duran varlıkları yüzde on bir artmış. E, şirket bir duran varlık edinmiş diyebiliriz. Bu da iyi bir şeydir. Finansal borçları yüzde eksi on dört düşmüş. Net borçları yüzde otuz iki son çeyrekte düşmüş dostlar. Azalmış yani. Ee, öz kaynakları yüzde on artmış son çeyrekte. Bir çeyrekte yüzde on gerçekten de güzel öz kaynaklarını arttırmış. Çeyreklik satışlarına baktığımızda grafiklerde e, son çeyrekte güzel bir yükseliş görüyoruz. Yani artış görüyoruz. E, satış, e, satışlarında e, artış olduğunu görüyoruz. FAVÖK'te ise bir miktar azaldığını görüyoruz. Ama net e, dönem karı da e, net karı da daha doğrusu güzel bir şekilde artmış dostlar.
E, şirketi incelediğimde gerçekten de çok güzel verilere sahip olduğunu gördüm. İşte borsalar düştüğünde aslında bir nevi bizlere alım fırsatı veriyor. Ben bunu her zaman söylüyorum. İşte düşüşler moral bozabilir. Mesela bir hisseyi almışsınızdır. Gerçekten de düşüş can sıkıcı olabilir. Orada işte o ekranlarda zarar ettiğinizi, yatırımlarınızdan zarar ettiğinizi gördüğünüzde canınız sıkılabilir, moraliniz bozulabilir. Ama doğru şirketlere, işte bu örnek şirkette olduğu gibi doğru güzel şirketlere, verileri sağlam, güçlü şirketlere yatırım yaptığımız ve sabırlı olduğumuz takdirde, özellikle de uzun vadeli yatırımda e, kaybetmek gerçekten zordur dostlar. Dönemsellik olarak işte borsanın e, düşüş ve çıkışlarına göre karlarınız, zararlarınız olabilir ama borsa e, düştü diye zarardasınız anlamı taşımıyor. Aslında hisse senetlerinizi satıp borsada yatırımdan vazgeçtiğiniz zaman kaybediyorsunuz. Onun dışında bir şey kaybettiğiniz yok. E, dijital ekranlarda, telefonunuzda, laptopunuzda ya da e, tabletinizde sadece yatırımınızda zararda olduğunuzu görüyorsunuz ama o yatırıma sahip çıktığınız sürece e, sorun yoktur dostlar. Şimdi borsanın düşmesini bekleyen, düşmesini isteyen ya da düşeceğini tahmin eden, işte ben demiştim diyen arkadaşlar hani böyle olumlu konuşmaları hiçbir zaman sevmiyorlar. İşte yok insanlara umut veriyorsunuz boşu boşuna gibi yorumlar yapıyorlar. Onlar onların düşüncesi. Ben hiçbir şekilde borsa düşecek diyen kişileri eleştirmiyorum. Şu kanalda bir kere bile filanca kişi düşecek demiş, işte ne alakası var falan filan demedim. Hiçbir zaman eleştirmedim. Kendi görüş ve düşüncelerimi paylaşıyorum. Tecrübemi buradaki işte bilgiye ihtiyacı olan insanlara aktarmaya çalışıyorum. Bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla. Dostlar dört gündür buluşamadık. Gerçekten e, burada kameranın karşısında sizlere seslenmeyi, sizlerle buluşmayı özlemişim. Sizleri seviyorum dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Eğer kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Yorumlar ve beğenilerle de videolarımızı desteklerseniz YouTube bizi daha üstlere çıkarabilir, daha fazla kişiye önerebilir. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar. Seviliyorsunuz.